Herkese selamlar. Erzurumspor, Menemenspor karşılaşması bir bir beraberlikle sona erdi. Menemenspor küme düşmemeye oynuyor alt sıralarda. Erzurumspor şampiyonluğu oynuyor üst sıralarda. Üçüncü sırada avarajdan yer alıyordu haftaya başlarken. Yine üçüncü sırada şu anda ama üzerindeki Ankaragücü'nün galip gelmesi ve birinci sıradaki Ümraniyespor'un galip gelmesi aradaki puan farkının açılmasına neden oldu. Erzurumspor iyi oyuncu, oyunculardan kurulu bir takım. Aykut Demir, Mustafa Yumlu, Yumlu, Orhan Ovacıklı tanıdığım, bildiğim isimler. Ali Can Özfesli Altınordu'dan bildiğim bir oyuncu. Mustafa Yumlu'yu ben Akhisarspor'da oynarken Süper Lig'de üç büyüklere yakıştırıyordum. Yani orada oynayabilecek kapasitesi var diyordum. Özellikle defansta çok başarılı bir oyuncu. E tabii artık zamanla yaşlar ilerledikçe oyun etkinliği düşebiliyor. Bir de birinci ligdeki futbol farklı. O yüzden yani Mustafa Yumlu'dan da artık süper bir şey beklemek birazcık zor. Tabii bu maçta da çok çalıştı, ileriye gitti, gollük pozisyonlar buldu, birçok topa kafa vurdu ama bir türlü kaleyi tutturamadı. Maça Erzurumspor çok iyi başladı. Atak üstüne atak yaptı. İlk on beş dakikada net pozisyonları vardı. Hele bir tanesi kaleci günün başarılı ismi Batuhan Şen'in çıkardığı. Sonra Erzurumsporlu oyuncunun tamamladığı üst direkten dönen top on dördüncü dakikadaydı. Tabii vurması zordu ama kale dibindeydi. Topa dokundu, top üst direkten geri geldi. Bu bundan önce bir altıncı dakikada vardı Erzurum'un tehlikesi. Erzurumspor tam saha pres yaptı. Maçı domine etti denebilir. Menemenspor ilk yarı neredeyse pozisyon bile bulamadı. Yani kaleye gidemedi. Bir işte son artık maç ilk yarı bitmek üzereyken ceza alanının içerisine kullanılan bir duran top, o zaman bir ceza alanına top sokabildi. Ama o top geri çevrildi. Ceza alanının dışından Gomez'in çok güzel bir şutu vardı. Orada Suzuki'nin de çok güzel bir kurtarışı vardı. Yakup, kaleci Yakup o pozisyona kadar, soy ismini söylemesi birazcık zor oluyor. Suzuki, Suzumski o dakikaya kadar topa dokunmadı denebilir. Yani bir de Erzurum İklimi batıyla çok farklı Erzurum'da. Tabii şu anda baktık saha dışında kar birikmiş, bazı yerlerde koltukların üzerinde kar vardı. Sahanın içinde de bazı yerler buz tutmuş gibiydi. Top oraya gelince fazladan sekiyordu. Yani çok soğuk bir hava Erzurum'da. Tabii bu Menemenspor için de dezavantajlı. Çünkü İzmir şu ana kadar kışı görmedi denebilir. Hala bahar ayları yaşanıyor. Sıcaklık on yedi dereceler civarında. Ceket giydiğin zaman çok yürüdün mü terliyorsun. Bazıları ince giyiniyor fazla terlememek için. Yani böyle bir havadan Erzurumspor'un karlı havasına gitmek de Menemenspor için kötü bir durum. Artı Menemenspor iki tane önemli oyuncusunu sattı. Yerlerine yeni oyuncu almak için anlaşmalar yaptı ama transfer yasaklısı olduğu için imza attırabilmiş değil. Belli bir borcu var. O borcu kapatması gerekiyor. O borcu kapattıktan sonra transferlerini yapabilecek. Erzurumspor bastırdı bastırdı. İlk on beş dakikada goller kaçırdı ve gol umulmadık bir şekilde penaltıdan geldi. Burada hatalı paslaşma ceza alanı içinde Emircan'ın top, topa müdahale etmesini ve tabii to-, topa müdahale ederken de rakibi geç kalıp ayağına vurması penaltıya neden oldu. Yine atışı Emircan kullandı ve takımını bir sıfır öne geçirdi. İlk yarı dediğim gibi Menemenspor'un sadece son dakikalarda bir pozisyon var. Onun dışında ceza alanına bile top sokmakta zorlandı, sokamadı. İkinci yarıda Menemenspor birazcık daha iyiydi. Tabii geride olmanın dezavantajı. Tabii şunu da söylemek gerekiyor ki iki takım adına ilk yarıda mecburi değişiklikler oldu. yirmi dördüncü dakikada Ömer Şahbaş sakatlandığı yerine Kerem Paykoç girdi. Erzurumspor'da ise otuz üçüncü dakikada Süleyman Koç sakatlandı, yerine Roşvel girdi. Yani mecburi iki değişiklik yaptı her iki takımda, birer değişiklik. Bunun dışında kötü oynayan Menemenspor'da otuz sekizinci dakikada iki oyuncu değişikliği yapıldı. Yani ilk yarı üç oyuncu değişikliğini kullanmış oldu. Enes'in yerine Mamadou Ba, Emre Özer'in yerine Cem Çelik girdi. Yani burada Laleci, Cenk Laleci oyuna müdahale edeyim dedi. Çünkü takımı kötü oynuyordu. İleriye gidemiyordu. Ceza alanına topu sokamıyordu. Bunu, bunun dışında Bunun tersi olarak Erzurumspor atak üstüne atak yapıyordu. Ama tabii bir sıfırdan sonra da birazcık da rehavete kapılma var gibiydi. Oyun sakatlıklar sebebiyle çok fazla durdu. Şimdi Erzurumspor çok iyi bir kadro kurdu. Ligde çok iddialı, en iddialı takımlardan biri. Bunun dışında Menemenspor ise pek tanınmadık oyuncuları genellikle getiriyor. Zaten almak istediği oyuncular da bakıyorsunuz yarı sezonu top oynamadan, hiçbir kulüpte olmadan geçirmiş kulüpsüz oyunculara yöneliyor. Bu da maddi durumu kötü olduğu için iki takım arasında tabii büyük bir fark var. Ama oyun o kadar çok durdu, o kadar çok durdu ki çok duran oyunlarda bu fark birbirine çok yaklaşıyor. İyi takım iyi oynayamıyor. Kötü olan takım tabii birazcık koşmayla iyi olan takımdan arasındaki farkı kapatabiliyor ve bu da kötü olan takımın puan ya da puanlar almasını olası, alma olasılığını arttırabiliyor. Bu maçta da öyle şey oldu denebilir. Erzurumspor bu duran oyundan çok etkilendi. İstediği performansı gösteremedi oyuncular. Tabii çok duran oyunda kopmalar olabiliyor. Oyundan tamamen kopuyorsun. Bir şöyle bir boşluk hissediyorsun. Oyuna tam kendini veremiyorsun. Kafacı olarak, mantık olarak oyuna giremeyebiliyorsun. Çok kötü engelliyor bu. Tabii büyük ihtimalle sağ zemini de o önceden yağmış olan kar yüzünden bozuktu denebilir. O soğuk hava buzlanmaya neden olabilir. Zeminin bozulmasına neden olabilir. Bu da iyi oynayan takımlar için, yetenekli oyunculara sahip takımlar için deza-, büyük bir dezavantaj oluyor genellikle. İkinci yarı biraz önce söylediğim gibi Menemenspor biraz daha iyi başladı. Bu sefer atakları vardı, ceza alanına toplar sokmayı başardı. Pek fazla pozisyonu yoktu. Yine burada bir pozisyonda ceza alanına girdi. Orada şut kaleciden döndü. Ahmet Sagat önünde buldu topu ve vuruşunu yaptı. altmış dördüncü dakikada maça dengeyi getirdi. Bu dakikadan sonra artık Erzurumspor işin ciddiyetine vardı. Artık iki puan kayıptı. O iki puanı geri alması gerekiyordu. Bunun için yavaş yavaş oyunu domine etti. Menemenspor'da beraberliği yakaladı. Bir puan Menemenspor için çok büyük bir başarı böyle bir deplasmanda. Onlar da skoru koruma derdine düştü. Özellikle son on dakikada Erzurumspor çok fazla pozisyon buldu. Ama o topu bir türlü çizginin ilerisine, ağlara göndermeyi başaramadı. Tabii birazcık da bazı mucizeler gerçekleşti.
Erzurumspor'un şanssızlıkları vardı. Gol atmayı başaramadı. Maç bir bir beraberlikle sona erdi. Burada Olanare Erzurumspor'da öne geçen, öne çıkan isimdi. Çok hızlı, çok atik bir oyuncu. Durdurması çok çok zor. Birkaç kere formasından çekildi. Burada Erzurumsporlu oyuncular bayağı bir itiraz ettiler. Penaltı istediler hakemden ama hakem oralı bile olmadı. Şöyle bir durum vardı. Evet, Menemensporlu oyuncular Olanare'yi tutmaya çalıştılar, tuttular. Ceza alanının içerisinde bunu yaptılar. Bu çok tehlikeli bir hareket. Ben bu tür hareketlere karşıyım. Elin her türlüsüne karşıyım. Rakiple elinden oynamayacaksın. Elini rakibe uzatmayacaksın. Nasıl topu uzatamıyorsun? Top çarptığında el oluyor. Ceza alanının içerisinde ise penaltı oluyorsa oyuncuyu da tutmayacaksın. Hiçbir şekilde kollarını açmayacaksın. Kollarını açmadan oynamayı öğreneceksin. Kollarını açmadan topa kafa vurmayı öğreneceksin. Bu şart. Kollar bir tehlike oluşturuyor. Bu tehlike zamanında çok yaşandı. O yüzden kollarını açmadan topa yükselebilirsin. Diyelim bir metre değil de doksan santim yükselirsin, seksen santim yükselirsin. Sadece sen değil, rakibin de aynı şartlarda olacağı için o da çok fazla yükseğe çıkamayabilir ama ben buna da inanmıyorum. Kollarını açarak bir metre yükseliyorsan kollarını açmadan da bir metre yükselebilirsin. Neyse, burada konu başkaydı. Olanare'nin ceza alanı içerisinde formasından çekilmesiydi. Hakem burada penaltı verebilirdi. Buna bir şey diyemezdik. Diyemezdim ben. İtiraz da etmezdim penaltı. Ama tabii şöyle bir durum vardı. Olanare çok güçlü, kuvvetli bir oyuncu. Çok hızlı gidebiliyor. Çok çevik. Hem çevik hem güçlü. O formadan asılmayla o oyuncu düşmez. Artık yani Olanare böyle bir oyuncunun böyle bu tür çekmelere alışması gerekiyor. Onu alıştıktan sonra onu hiç etkilemez bu çekmeler. Bir şekilde rakibini durdurur. O topa da istediği gibi vurabilir. Kendini yere bıraktı. Hakem de yere bıraktığı için penaltıyı vermedi. Oysa orada her türlü o topa vurabilir. Kaleciyle karşı karşıyaydı. Topu ayağından fazla açtı ama bu tür oyunlara alışık olsaydı o topu ayağından açmadan kaleye şutunu çekebilir, golünü atabilirdi. O yere düşmeyi tercih etti. Hakem de penaltıyı vermedi. Olanare'yi beğendim. Öne çıkan isimlerden biriydi.
Kaleci Batuhan Şen bayağı bir kurtarış yaptı. Takımını takımına üç puan getiren isimlerin başında yer aldı. Bir isim daha var ki beğendiğim. Onun ismi de şöyle bakayım, burada notunu almıştım. Yanlış olmasın. Emir Şenocak. Emir Şenocak Er, Erzurumspor'a gol atılmasında bayağı bir katkısı vardı. Şöyle ki sol taraftan al, topu kaptı. Burada büyük bir hata yaptı. Golde Erzurumsporlu oyuncu Gökhan ayağına topu dolaştırdı. Emir kaptı. Gitti, ceza alanına girdi. Birebir de yine Gökhan karşısında çıktı. Topu ayağından açtı. Hafif kendine şut pozisyona ayarladı. Çaprazda olmasına rağmen uzak köşe dibine vurdu. Kaleci çıkarmayı başardı. O topun dönüşü gol oldu. Bunun dışında bir tane daha pozisyon yakaladı. Son orada da aynı pozisyon yine birebir çaprazdaydı. Yine bir şekilde önünü başarılı başarıyla açtı. Bir aralık buldu. Aralıktan şutunu çekti. O topu da kaleci çıkardı. Gol atabilirdi. Emir Şenocak Bursa doğumlu, iki bin ikili, yirmi yaşında, bir yetmiş dokuz boyunda orta saha oyuncusu. Başakşehir alt yapısından geliyor. En azından yani Bursa doğumlu ama Başakşehir'de altyapısında U on dokuzda oynamış. Tabii futbola oradan mı başlamış? Burada yazmıyor. Benim baktığım yerde. Başakşehir'den Menemenspor'a gelmiş. Menemenspor'da bu ligde yedinci. Kupada üç, toplam on maç oynamış. dört yüz yirmi dört dakika süre almış. dördü ilk on birde. Bu hareketleri gözüme battı. Ama tabii ki sadece bu hareketten ibaret değil futbol. Diğer yönden de bir incelemek gerekir. Önceden pek fazla dikkatimi çekmeyi başaramamıştı. Çok dikkatli de izlememiştim. Ve birinci ligde bir futbolcunun öne çıkması çok zor. Çünkü burada çok fazla koşma, çok fazla faul, çok fazla duran bir oyun futbolcuların oynamasını engelliyor. İstatistiklere aslında girmeye hiç gerek yok. Toplu oynamada tabii her şeyde Erzurumspor üstündü. O toplu oynamada az bir fark varmış. yüzde elli iki, yüzde kırk sekiz, bu da ilginç. Yani Er-, Erzurumspor o kadar atak oynamasına rağmen toplu oynama oranı biraz düşük gibi geldi bana. Toplam şutta yirmi bire dokuz üstün. Ama işte tabii isabetli şut çok önemli. beş isabet sağlayabilmiş yirmi bir şuttan. Rakibi de Menemenspor dokuz şutun altısında isabet bulmuş. Tabii ikinci bu isabetli şutun biri ilk yarı, beş tanesi de ikinci yarı. Tabi bu toplu oynama oranı ikinci yarı Menemenspor birazcık daha düzeltti. Başarılı pasta Erzurum önde, pas başı oranında Erzurum önde, kornerde ona üç Erzurum önde, ortada da yirmi bire altı başarı, on beşe üç başarı Menemenspor. Faulde tabii ki hep defans yapmak zorunda kalan Menemenspor on beşe on üstünlüğü var. Offside'da Menemen'in iki offside'da kalması, o da ilginç. Sanırım bu defansa kapandı, daha çok kendi yer alanında kabul etti. Bulduğu pozisyonlarla hızlı çeken derken iki kere offside'de kaldı. Onda genelde Ahmet Sagat kaldı. İkisinde de Ahmet Sagat kaldı. O da aslında hızlı hücumda değildi. İleriye doğru top vuruldu. Ceza alanına yakın bir yerden Ahmet Sagat iki kere offside'de kaldı. Sonuçta Erzurumspor bir bir berabere kaldı. Hiç beklemediği iki puanı kaybetti. Bunda en büyük etken oyunun çok fazla durması. bir sıfır öne geçtiğinde de artık rakip üzerimize fazla gelemiyor. Biz bu maçı her türlü kazanırız diye düşündükleri ve bu düşünceleri sebebiyle de oyunu onların da ağıra alması, kafa, kafa olarak bitirmesi görülebilir. Kaçan bu galibiyet Mene Erzurumspor'a büyük bir sorun yaratabilir. Üçüncü sırada ve üzerindeki iki takım da haftayı üç puanla kapattı. Bu videomu da burada sonlandırayım. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.